Evet, herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün daha önceden projesini hazırladığım Chevrolet pick-up'ımızı destek sökümleri ve gerekli işlemlerini yapacağız. Bunu aylar önce baskısını almıştım. Destekleriyle birlikte bıraktım. Gayet güzel, pürüzsüz bir baskı çıkarttık. Çünkü 45 derecelik açıyla bastım. Şuralarda belki ufak katman izleri gözüküyor ama genel itibariyle harika, pürüzsüz bir model çıktı. Şimdi bunun desteklerini sökelim aylar sonra. Ön kısmında da yine destekler var. Şu büyükleri alayım önce de. Bura egzozmuş ya. Ben de burayı sökmeye çalışıyorum. Bu arada günlük vloglara ara verdim arkadaşlar. Şimdi her gün video çekemiyorum. İlk başlarda biraz kolay geliyordu da aslında günlük vlog çekmek biraz sıkıntılı, zor bir iş. 20 gün kadar bunu devam ettirdim. 20 günden sonra hem inzivaya çekildik hem de sipariş sayısında düşüş yaşadık. Şöyle ki reklamlarımızı falan şu anda kapatmış durumdayız. O yüzden sipariş almıyoruz. Hem gelirse eski müşterilerimizden gelen siparişler ya da özel tasarımlar geliyor. Onların siparişlerini alıyoruz tabii ki. Yaz mevsiminde olduğumuzdan dolayı çoğu insan tatilde. O yüzden stratejik bir adım attık. Reklamlarımızı kapattık. Çünkü boşuna reklama ücret ödüyorduk. Reklamlarımızı işte bir ay sonra falan açmayı düşünüyorum. Destekler de bayağı büyükmüş ya, kalınmış. Böyle yapsak açılır mı? Evet. O yüzden atölyede çok da fazla bir şey olmadığı için günlük vlog çekmiyorum. Daha çok kısa videolar, shortslar falan çekiyorum şu anda. Yani açıkçası birkaç tane shorts videomuz bayağı izlendi, bayağı tutuldu. O yüzden şu anda kitle için mecburen biz de shorts videosu çekiyoruz. Yani sipariş almıyor değiliz, alıyoruz ama bu süreçte de tabii ki biz de yeni projeler yapmaya çalışıyoruz. Hazır boştayız. Yani boş durmuyoruz, öyle söyleyeyim. Ben de uzun video gelsin diye şu anda bu aracımla ilgilenmeye karar verdim. E-ticaret için de sadece bizim sektörde değil, başka sektörlerde ürün arayışı içerisindeyim. Hatta yeni farklı ürünlerimiz var. Onların da işte test edilme süreçleri falan oluyor. Onları da test edip siparişler artmaya başlayınca yine günlük vloglar gelmeye devam edecek. Sizin de aklınızda başka seriler varsa onları da önerebilirsiniz. Yine o serileri de yaparız. Destekler uçuyor. Lan tane tane gelme işte, çık.
Her türlü materyali kullanıyoruz ya. Sırf şu desteği çıkarmak için. Ön tekerlerin orada bir desteğimiz kaldı. O da çok zor. Onlar biraz zor çıkar. Onları o yüzden ellemeyeceğim hiç. Tamam. Zımpara yapılacak yerlerimiz var. Şu etrafı bir toparlayayım. Şu alt kısımlara bir zımpara işlemi yapayım. Şunu da yapabilirsem. Oo, bunda ucu falan gitmiş komple. Zımpara ucunu takayım ben. Bununla daha iyi, daha rahat yaparız şimdi. Evet dostlar, kaba zımparamız bitti. Şimdi biraz da el ile zımpara yapalım. Bu zımpara da siyah siyah tozlar bırakıyor. Hiç sevmiyorum. Videoyu da çok sarsmak istemiyorum. O yüzden istediğim verimde zımpara işlemi yapamıyorum şu an. Heh, daha iyi oldu. Bunun acaba tarihi mi geçmiş? Böyle ufalanıyor. Var mı öyle bir durum? Yoksa normal mi bu? Sevmiyorum. Bazen modelde ufak bir çizik oluyor. Bir şey oluyor. Çıkıntı oluyor. Şunu bir vurayım, ora bir düzelsin diyorum. Gitti. Lekeyi verdik. Modeli baştan yap. O yüzden şunu kullanıyorum, daha ince. Ama bu da orayı düzeltene kadar zaten 2 saat geçiyor. Sıralı zımpara yapmak işte sıkıntılı. Bunu boyayacağız yani, yapacak bir şey yok. Bu modeli size sordum. Sadece tek bir arkadaşımız aynı renginde kalsın dedi. Rengi pürüzsüz olduğundan güzel gözüküyor ama tamamıyla kırmızı yapmayı düşünüyorum ben bunu. Ya da paslı eskitilmiş tarz bir şey de yapabiliriz. Yani onu işte kırmızıyı vurduktan sonra detayları ekleyeceğimiz zaman o zaman işte bakacağız. Paslanmış bir şey mi yapsak, tamamen kırmızı 2026 model bir araba mı yapsak, onu o zaman bakacağız işte. Tamamen bir kırmızıya boyayalım tek kat, ondan sonra bakalım. Aslında niyetim bunu komple bir macunlayıp daha sonra kuruduktan sonra boyasını falan atmak vardı ama sprey boyayla falan. Ya macunumda da A kısmı var, B yok. Yani macun var, sertleştirici yok. O da kurumuyor diğer türlü.
Aslında şurada kırılmışken paslı yapabiliriz ya. Burayı bir daha bir parça bulup eritip koymaktansa şöyle bir parça buluruz. Bunu eritiriz sıcak havayla aynı şekline getiririz de şöyle alt kısmını da doldururuz. Bununla aynı yaparız. Ya da bunu da yine buradaki çizgiden keseceğiz. İkisi de eşit olacak. Orta boş kısımlarını dolduracağız şurayı. Burayı eritip düzleyeceğiz. Ya da öyle yapacağız. Kırmızı bir model yapacağız. Yani ben baktığım zaman buna kırmızı bir renk çok güzel olur. Öyle düşünüyorum. Onun için sprey boya kullanmamız lazım. Daha net, daha canlı olsun diye. Ya öyle yapacağız işte. Kararsızım. Bu video zaten uzun bir video olacak arkadaşlar. Muhtemelen 2-3 günlük bir şey olacak. 2-3 güne ancak toparlarım ben bunu. Şimdilik bizim parasını yapalım. Bugün zaten ben bir sanayiye gideceğim. Sanayi tarafında hem kırmızı sprey boya alırım bunun için. Hem macunun sertleştiricisini alırım. Hem de zımpara çeşitlerim bitti zaten. Bunlar son muhtemelen. Bunlardan da böyle bir çeşit stoklu alırım. Her katmandan ayrı ayrı ikişer üçer tane böyle. Onunla da rahatlıkla işimizi görürüz. Macunumuzu da atarız. Güzel bir model çıkartalım yani. Baştan savma olmasın. İnşallah elimizden geldiğince yapabildiğim kadarıyla bu modeli yapacağım yani. Paslı düşünüyorum ama dediğim gibi bu videoda o zaman şey yapalım arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler varsa bu modeli tamamen kırmızı orijinal sıfır bir model mi yapalım yoksa paslı bir model mi yapalım? Onun hakkında bir bilgi verirseniz sevinirim. Aslında orijinal yapabiliriz. Çünkü böyle lastikler falan üstünde. Bunlar olmamış olsaydı, bir tarafı kırıklı falan bir şey olmuş olsaydı kendimiz de gerçi kırarız yaparız ama becerebilir miyim? Modeli mahvetmeyeyim sonra. O YouTube'da falan izliyoruz. Adam şuradan camını kesiyor, işte cam yerleştiriyor, şurayı ayrı bir kesiyor. Arka kısma işte bir keçe yerleştiriyor, orijinal bir şey yapıyor veya bir tahtadan bir şey kesip koyuyor falan. Yani malzememiz var aslında da işte yapabilir miyim? Onu bilemiyorum. Yani modeli mahvetmeden düzgün bir model çıkarmaya çalışacağım. Siz dediğim gibi yorumlara yine de yazın. Yeni bir model mi olsun yoksa paslı bir model mi yapalım? Eskitilmiş tarzda. Ben gerekli malzemeleri alacağım yani. İki türlü olan için de gerekli malzemeleri alacağım. Ufalandı hep ya bu da. Bu videoyu böyle tek başına atmamın sebebi işte 2-3 bölüm yapacağım bu videoyu. Hem sürecin uzun olmasından kaynaklı hem de proje ilerledikçe sizin de yorumlarınızı, fikirlerinizi ala ala ilerleyeceğim. Projeyi ona göre bitireceğim yani. Bak burası tam güzel bir nokta olduğu için buraya harika bir zımpara işlemi yaptım yani şu an. Bakın arkadaşlar. Katman elime gelmiyor. Tamamen pürüzsüz.
Evet dostlar, kaba zımpara işlemimiz bitti. Dediğim gibi bu videonun altında bu proje hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl bir model yapalım? Kaba zımpara işimiz de bitti şimdilik. Ben malzemeleri aldıktan sonra tabii daha ince işçilikle daha güzel şuraları falan mesela izler kalmış. Tamam pürüzsüz ama buraları daha pürüzsüz hale getireceğim. Macun falan da attığım zaman tamamıyla güzel katmanlar gözükmeyecek şekilde harika bir model olacak. Bu projenin devamında sizlerin yorumları çok önemli. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka yani herkesin bir fikri olsun bu araçla ilgili. Ona göre bir şeyler ekleyelim. Projemizi ona göre devam ettirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.